Selamlar abi.
Geldin sesin. Allah razı olsun abim.
Aleyküm selam Nusaybin'den.
Buradan Küba'ya selamlar. Seni seviyoruz.
Mehmet abim teşekkür ederim.
Aylin, Aylin sağ ol komutan.
Aylin komutan değil mi?
Aynen.
Komutan sıfır iki teşekkür ederiz abi.
sıfır üç e, ay Allah razı olsun abim.
Allah razı olsun. Remço gofretim nerede la? Vallahi gofret yiyeceğim.
Cansınız abi, Allah razı olsun.
İyi ki varsın, iyi ki varsın Fero.
Adımı söyler misin abi lütfen? Melike Özdemir e, de, Özdemir D G.
Cerparan King teşekkür ederiz abi, Allah razı olsun. Buradan yüze, yüreğe güzel insanlara selam olsun.
Seni seviyoruz. Nusaybin'den selamlar.
Ya bizim bu bir tane şey var ya, bizim burada bir tane Emrah var, hiç sevmiyorum.
Kendinli'den.
Onu onu şiddetle kanıyorum.
Gitme bir yere, gidersen ölürüm ben.
Bir de saçını
Ahay der misin? Bir dakika.
oğlum ben da
Ben diyorlar gitme bir yere şarkısını söyle.
şey boşa.
Gitme bir yere, gidersen ölürüm ben.
Abi adımı söyle ne olur.
Ay.
Söyleriz abim. Şilan Aytaç.
Şilan Aytaç selamlar sağ ol.
Cansınız abi ya, teşekkür ederiz abim, Allah razı olsun. Mersin'den selamlar, aleyküm selam.
Bir dakika geri dönüşüm.
Oğuzhan komutan teşekkür ederiz.
Bir dakika.
Ne? Allah razı olsun abi.
Ya nereye gitti? Nereye gitti? Geri dönüşüm yapıyorum, geri dönüş yapıyorum, geri dönüş yapıyorum.
Geri dönüş yapıyorum, geri dönüş yapıyorum, geri dönüş yapıyorum, geri dönüş yapıyorum.
Bir dakika geri.
Vay dur lan.
Kuye o.
Bir dakika. Nerede lan?
Buna keşke.
Bana asa.
Bana asa atacak var mı canlıda? Teşekkürler. <laughs> Daha yazıyorum okumuyorsun.
Ya Oğuzhan abim, komutan.
Daha dur, daha yazmıyorum okumuyorsun abi ya.
Komutan abim teşekkür ederim. Mehmet Biraz.
Muammer Çelik nasıl okumuyoruz abi?
Muammer Çelik.
Vallahi elimizde gelse yani bütün e, yani yazı tabii okuma yazmamız pek fazla iyi olmadı.
Yorumları okumaya çalışacağız.
Yazmamız iyi de okumamız biraz kötü abi.
Ahmet abim sağ ol, var ol, Allah razı olsun, aynen öyle.
Kurtar beni Ferfer, o yüzden Ferro abi, Remço abi, Siirt'ten selamlar olsun.
Dağlarına dargınım, yollarına yorgunum, sensiz ne günüm alçak.
Aleykümselam. Kurtar beni Ferro, Şırnak'tan selamlar. Adımız No. Lan.
Bir milyon
Lan. Lan oğlum çekirge, çekirge. Allah.
Çekirge bir zıplar,
hopla zıpla.
Lan Allah şunu.
iki zıplar.
Oğlum alsana lan bunu.
Lan bu ne can?
İncit incitme lan.
Yeraltı canavarı.
İncitme lan.
<laughs>
Oğlum aldın mı?
Gitti.
Düştü oraya.
Aman tanrım, bu ne lan böyle? Aman tanrım.
Yeraltı canavarı.
Ee, Allah şunu üstünden. Ya aldım.
<laughs>
Dondurma videonu ilk izledim Remço.
Aman oğlum.
Serkan.
Ya buradan ilk dondurmayı sana getirmek istiyorum.
Daha fazla video. Abim en Ferro abi. Aa dondurma debi. Sen.
Aa dondurma.
yetmiş bin.
Nedense bu hayatta en çok sevdiğim şey.
Instagram'a davet et.
Yalarken çok zevk alıyorum.
Evet, bizi Instagram hesabımıza gidip evet takip edebilirsiniz.
Ama ne kıcabla bu çiğdem o.
Bana yetmiş bin oldu.
Ferro abi aa dondurma de abi Remço abi o.
Benim ben. Abim hoş geldiniz yeni arkadaşlar.
Ee, Ferro gitme bir de efendim abim adımı söyle Sefer.
Hepiniz hoş geldiniz. Adımı söyler misin Sefer? Sefer merhaba. Seni seviyoruz abi.
Oğuzhan komutan teşekkür ederiz abi, Allah razı olsun. Ferro ya tü Tüde. Ya tüde.
Yetüde. <laughs> Yetüde.
Ya tüde. Ya tüde. Adana'dan selamlar.
Merhaba arkadaşlar, sizi seviyoruz.
Lan Fero. Efendim abim.
Allah daima yardımcınız olsun.
Adana'dan abi adımı söyler misin? İbucan. Söyleriz kardeşim, sen bilirsin. Gerçek adınız ne?
Abi adımı söyler misin?
Abi Kahramanmaraş'tan selamlar.
Dondurma ya.
Adımı söyler misin? Rezzak abim. Ne güzel ismin varmış be.
Abdurrazak.
Hmm, Mehmet abim sağ ol, var ol, Allah razı olsun.
Mehmet abim teşekkür ederiz. Oğuzhan komutan abim Allah razı olsun.
Komutan abim Oğuzhan.
Ferruh abi, Emrecan buyur abim. Remço abi seviyor Batman İzzet'te selam söyle.
Remçi bizi seviyor, sizi seviyor.
Kızıltepe. Batman Kızıltepe.
Batman Kızıltepe'ye
Türkiye'nin her yeri.
E, abim buradan seksen bir ile selam olsun.
selamlar. Sizleri seviyoruz.
Bizi yurt dışında izleyen e, tüm vatandaşlarımıza selam ve saygılarımızı iletiyoruz.
Niğde'den selamlar. Aleyküm selam.
E, bizi YouTube kanalımıza abone olabilirsiniz.
Tekirdağ'dan.
Oraya yüz bin yaparsak plakat geliyormuş. Plakat gelirse mavi tık gelecek. Ee, yarın der ertesi gün yine video atıyoruz. Güzel bir video. Mükemmel.
Tabi mükemmel.
Instagram hesabımızı ta takip etmeyi unutmayın. Bizim e, Remço nokta fero
Remco nokta fero üç.
Rem Remço nokta fer üç aynı.
üç şeyde var zaten. E, e, evet, başka hesabımız yok yani.
Sadece bir tane yedek hesabımız var. Başka bir hesabımız yok.
E, diğer hesap gitti.
Diğerleri yalan.
Ya da geçmişim, yerine geçmişiz.
Açmaya çalışıyoruz. Pek fazla umudumuz yok. Umarım
Bir
Diğer
yani.
açılır yani.
hesaplar yalan.
Umarım onu kapatanın da Allah belasını versin yani. Elime geç, elime yani.
Zaten Allah belasını verecek ama sabret.
Ne zaman?
Abi seni çok fenomen olup da değişmeyen tek insanlarsınız. Mu Muammer Çelik.
Abim biz bu yola sizlerle başladık.
De yani değiş...
Sizlerle bitir, bitirmeye devam edeceğiz.
Abi insan dediğin değişmemeli bence yani.
Çünkü insan nedir?
Aynen öyle.
Yani başta bir karakter olup da e, sonradan karakterini değiştiren insanlara e, ben buradan e, selam göndermek istiyorum.
Hepimiz eski.
Allah e, belalarını versin. <laughs>
Kime lan?
Abi onu yapmayın yani. Neyseniz özünüzde neyseniz e, öyle kalın. Çünkü e, biz bu dünyada kalıcı değiliz.
Mehmet abim gönderdiğiniz hediyeler için teşekkür ederiz.
Yani hepimiz buradan kim kime kaldı ki bize kalsın yani.
Sağ olun, var olun. Bir dakika, e, bir dakika nerede gitti?
Oğuzhan Uygar teşekkür ederiz abim. Allah razı olsun.
Abi bir Ağustos'ta TikTok kapanacakmış, doğru mu?
Doğru mu? Vallahi abi kapanırsa da kapanır yani.
Abi kapanır aynen.
Ankara Kılıcık abini. Yani umarım kapanmaz.
Kızıltepe'ye selamlar söyle Ramçu.
Abi kapanıyorsa hemen Instagram'a gidin.
Batman Kızıltepe'ye selamlar, sizi seviyoruz abim.
Allah! Bakın bir tane arkadaşımız bizim içimize kurt düşürdü.
Lan Faruk maşallah bugün ne kadar çok konuşuyorsun lan.
Allah'ın konuşulur.
Kulaklarım sağır oldu.
Ben konuşmayacağım.
Bugün enerji içeceği içmiş.
Abim benim moralim bozuk.
Evet bugün.
Beni
Bak e, e, bir,
sizden özür diliyorum.
<laughs> bir, bir tane bir tane arkadaşımız burada dedi abi bir işte bir Ağustos'ta hesabımız kapanıyormuş.
Bir de
Eğer kapanıyorsa öyle bir şey varsa hemen Instagram'a gidip bizi takip edebilirsiniz.
biz
Daha güzel şeyler yapabiliriz. Neden olmasın?
<laughs>
Başarabiliriz. Ben ki şu gözünle oynamayı bırak.
Gözüm benimle oynamaya çalışıyor lan.
Ben o kadar ben o kadar çocuğa diyorum oğlum telefonla pek fazla uğraşma oğlum, bak işte gözlerin yanacak.
Bir dakika.
Ateşle oynama. Bir gün dillerin ellerin yanacak.
Ee, çiçek anahtarlardan bir teşekkür hak ediyor. Unutmayalım onları.
Unutmayalım onları. Abim evet kesinlikle.
Ee, çiçek anahtarlardan.
Oğuzhan Kapalis dört yüz iki teşekkür ederiz abim, Allah razı olsun.
Oğuzhan abim sağ olun, kapalı dört yüz iki.
Ee, hediye gönderen ve göndermeyen herkesten Allah razı olsun. Ee, şöyle de yani evet.
Oğuzhan abim, Rüzgar abim sağ olun, var olun.
Teşekkür ederiz abim, Allah razı olsun. Biz buraya zaten e, e, siz, sizinle muhabbet etmeye geliyoruz.
Allah razı olsun. Sizleri seviyoruz. Batman,
Biz buraya dilenmeye milenmeye gelmiyoruz.
Batman selamlar.
Kimin gönlünden ne kopuyorsa o. Yani o kadar. Bir şey istemiyoruz.
Veysi abim, Veysi Bayık abim sağ ol, var ol.
Sadece işte açıyoruz, muhabbet edelim, sohbet edelim.
Sıcak yüksek ovadayım.
Yüksek ovadayım.
Belanı.
Abi selamlar, selamım, selamımı al.
Dört